Meclisimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'nin anlatıldığı fotoğraf sergisi açıldı. Serginin açılışında konuşan Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Azerbaycan bağrına saplanan hançerden kurtuldu dedi.
30 yıl boyunca aşağı yukarı bağrına saplanan hançerden kurtulan sabır ve zaferin mücessem timsali Dağlık Karabağ'a, Şuşa'ya buradan selam ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz.
Azerbaycan'ın Karabağ zaferini bir kez daha kutladı. Bölge için istikrar vurgusu yaptı.
Biz Türkiye olarak Kafkasların zenginliği paylaşma, mutluluğu çoğaltma bölgesine dönüşmesini arzu ediyoruz. Çok farklı bir maksatla sergi yapıyoruz.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Azerbaycan'ın Vatan Savaşı'nda Zafer Günü fotoğraf sergisinin açılışında konuştu.
Şu anda Ermenistan'ın kontrolünde olan 46 kilometrelik Batı Zengezur koridoru açılarak ülkeler ve kıtalar arası ticaretin kolaylaştırılmasını arzu ediyoruz. Ermenistan'ın da bu konuda kendi geleceğini de hesaba katarak cesur, yapıcı bir tutum sergilemesini bekliyoruz.
Konuşmaların ardından ziyaretçiler Azerbaycan'ın Karabağ zaferinin anlatıldığı çarpıcı karelerden oluşan sergiyi gezdi.